Adem Hoca'dan selamlar, saygılar arkadaşlar. 18. ünite 18. gün 27 günde dil bilgisi kampıma ek fiil konusuyla devam ediyorum. Bakın hemen kitabımızda 148. sayfa açıyoruz ve hemen arkadaşlar başlıyoruz. Kampımıza tüm hızla, aşkla, heyecanla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ek fiil, ek eylem konusu çok önemli. Gençler bu ben ek fiil konusunu şöyle diyorum. Basit ama zor bir konu. Yani gerçekten bu ek fiil hem isme geliyor hem fiile geliyor. Öyle soru tipleri var ki öğrencilerimizin çok zorlandığını biliyorum yani. Bak yani bir yerden sonra öğrenci kopabiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar ek fiil konusunu lütfen iyi dinleyelim. Fiiller içerisinde bence en zoru, hatta en zor konuların başında ek fiil gelir. Tamam mı? Diyorum. Şöyle bakıyorum. Her şey süper ve başladık. Evet. Arkadaşlar ek fiil, ek eylem. Şimdi ek fiil var ya, ek aslında bu imekmiş. İmek, imek. Tamam mı? Yani imek. Sözcüğün sözcük özelliğini kaybedip ek durumuna geldiğinden böyle adlandırılmıştır. Ek eylemin iki görevi vardır. Arkadaşlar bak hatta bu tabloda bunu yaptım. Basit zamanları birleşik zamanlı fiil yapma, isimleri yüklem yapma görevi ek fiile verilmiştir Türkçemizde. Ek fiil ondan dolayı biraz zordur. Bir isim yönü var, bir de fiil yönü var. Şimdi bir, gençler sınavlarda, yazılarda her zaman karşımıza çıkıyor. Hikaye bileşik zaman deyince aklımıza şu idi gelsin. Bak idi idi. Ezberle idi. Hikaye ya. Koşuyordu, kahveye gidiyordu, hikaye anlatıyordu, silahını çıkarıyordu. Hikaye. Hikaye bileşik deyince aklımıza idi gelsin. Rivayet deyince aklımıza imiş gelmiş. İşte dağa çıkıyormuş, ayıyla karşılaşıyormuş, silahını çıkarıyormuş. Rivayet başkasından duyma. İse de şart bak ise. Hepsinde ne var arkadaşlar? İ sesi var. İşte ek fiil bu iyi oluyormuş. Çok ayrıntı inmeyeceğim, kafanız karışmasın. Bir de ek fiil hocam isimleri yüklemi yapma görevi var. İdi işte dile geçmiş zaman çekimi idi. Mişli geçmiş zaman çekimi imiş. Şart imiş. Geniş zamandır. Bu en zor geniş zamandır. Şöyle 3 yıldız koyun. Geniş zamanın ek fiilin 6 tane çekimi var. Ben bir öğretmenim, sen öğretmensin, o öğretmendir. Biz öğretmeniz, siz öğretmensiniz, onlar öğretmenlerdir ya da öğretmendirler gibi. Arkadaşlar geniş zaman eki çok dikkat edeceğiz. Onu ayrıntılı işleyeceğim arkadaşlar. Geçtim. Şimdi gençler ek fiilin 4 kipe göre çekimi var. Biraz önce bahsettim şu sağ tarafta. Şimdi dili geçmiş zaman deyince idi. Mişli geçmiş zaman deyince imiş. Şart deyince ise geniş zamanda bu 6 ek. Şimdi tablo bizim için çok önemli. Hocam Ek-fiil tablosu, görevleri, akılda kalıcı ve tekrar amaçlı çok güzel tablo oluşturdum sizin için. Sol taraftaki şu. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapma. Bunu zaten hocam basit zaman ne? Birleşik zamanla kısaca bahsedeceğim. Gençler basit zamanlı fiil bir fiille bir tane kip olacak. Kaç tane kip vardı Türkçe'de? 9 tane. İlk bir önceki 17. gün ders hatırlayalım. 5 tane haber, 4 tane dilek yaptı. Bunlardan bir tanesi bir fiilde varsa basit zamanlı oluyor. Ama işte birleşik zamanlı olması için de ne gelmesi lazım? İkinci kip olan idi imiş ise gelecek. Yani beklemiş idi, gidecek imiş, durmaz idi, çizer idi, bırakacak ise, vermeli idi, koşuyor imiş. Anladın mı? Burada kısaca şunu vermeye çalışayım arkadaşlar. Bir fiil basit zamanlıdır. Bir tane kip vardır. Okudum. Bileşik yapmam için okuyordum, okuyormuş, okuyorsa. İkinci bir kip gelecek. Bu kipler hangisi işte? İdimiş ise. İşte bir fiilin basit zamanlıktan çıkıp bileşik zamanlı olması için ikinci kip ne olması lazımmış? İdimiş ise. İşte biz buna ek fiil diyoruz. Buradaki i sesi i. Tamam mı? Bunu ayrıntılı işleyeceğim. Hocam tamam bunu anladım. Okuyor idi, gidecek idi, işte çalışmalıydı. Peki isimleri yüklem yapma ne? Bir cümlenin yüklemi isimse muhakkak ek fiil vardır. Yani şu kalem kelimesini bir cümlede yüklem yapmak istiyorsan mecbursun şu ekleri getirmeye. İdimiş ise dırdan birisini. Hocanın elindeki kalem çok güzeldi, çok güzeldir, çok güzelmiş. Di. Mesela öğretmen kelimesini yüklem yapın. Gördüğüm kişi çok iyi bir öğretmendir. Öğretmendi. Ben bir öğretmenim. Bak ben bir öğretmenim. O çok iyi bir öğretmendir. Siz iyi bir öğretmensiniz. Neyi vermeye çalışıyorum? Bir cümlenin yüklemi isimse ek fiil olacak. Hangisi? Şunlardan bir tanesi olacak. Bir cümlede fiil varsa, iki tane kip varsa, bileşik zamanlıysa muhakkak ikinci de ne olması lazım? İdi imiş ise olacak. İşte ek fiil bu. Tamam mı? Ondan dolayı aman aman diyoruz. Şimdi ek fiille kısa notlar, püf noktalar var. Çok önemli. O da şu arkadaşlar. Şimdi bu ek fiilde dır var ya, dır. Genelde düşer. Mesela şuradaki dır bak bak bak. Şurada şey var. Dır var. Gördün mü? Şöyle şu kalemle şöyle dır var bak. Ek fiilin isimleri yüklem yapma görevindeki geniş zaman çekiminin üçüncü eki olan dır ekini biz Türkler genelde kullanmayız. İşte bu. İşte aradığın şey çekmecenin gözündedir. Adem Hoca çok iyidir. Bizim ev buraya çok yakındır. Hocam denemedeki sorular çok zordur. Dır'ı biz genelde ne yaparız? Düşürürüz. Aklımızda bulunsun. Tamam mı? Bir de şunu bilelim sevgili gençler.
Ek fiilin geniş zaman eki dir var ya, şuradaki dır. Bu dır zıkkımı bileşik zamanlı yapma görevinde kullanılmaz. En zor soru bu. Bak yani bir öğrenciyi, iyi öğrenciyi tespit etmek istiyorsan, zorlamak istiyorsan, yanlış yapmasını istiyorsan bu soruyu sorarız yani. Tamam mı? Okuyordur, gelecektir, gelmiştir. Öğrenci şöyle düşünüyor. Özür dilerim. Hocam burada iki tane kip var. Bir cek var, bir de dır var. Hayır, bunlar basit zamanlıdır. Bir fiilde dır eki varsa gitmiştir, okuyordur, gelecektir. Bunu bileşik zamanlı kabul etmiyoruz, geç. Tamam mı? Bir de şeye dikkat edelim. Bu ardı erdi var. Bak yüzü birden kızardı. Bu kızarmak. Burada bir tane kip var, o da d. Ar ne hocam? Buradaki ar ne? O kızıldan kızarmak yapım eki. Yani burada bir tane yapım eki var. Ondan dolayı bu nedir arkadaşlar? Basit zamanlı. Ama sürekli bana kızar. Oradaki R geniş zaman kipi sürekli ya. Bir de D var, kızardı. Kaç tane kip var? İki tane. İşte bu bileşik zamanlı. Bu ardı erdi de çok karıştırılır. Tamam mı? Arkadaşlar bu ilk sayfa ben şöyle bir şey yaptım. Yani ben ek fiili şu sayfada özetlerim. Şu sayfada öğrenciyi anlatırım. Öğrenci hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan az çok beni dinledikten sonra ilerleyen vakitlerde şu ilk sayfaya bakarak arkadaşlar hocam ben ek fiili hemen hatırladım der. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yaptım ve hemen devam ediyorum. Şimdi birazcık hızlı geçeceğim. Arkadaşlar basit zamanlı fiil şu idi. Şimdi ilk konumuz şu. Hocam ek fiilin birinci görevine basit zamanlı sözcükleri bileşik zamanlı yapmak. Tamam hocam. Bunu ayrıntılı işleyelim. Basit zamanlı fiil şu. Fiilde bir tane kipik olacak. Bak aldım. Sadece d var. Biliyorum yor var. Kodlayın emir kipi var bir tane. Gezebilirsiniz R var bir tane. Hocam bu altını çizdiğim fiiller bir fiildir. Çekimli fiildir. Bir tane kip olduğundan dolayı basit zamanlı. Peki bileşik zamanlı fiil de şu hocam. Bir fiil var. Bir tane kip var. Aa, bir tane daha kip var. İki tane kip. İki tane kip varsa birleşik. İki kipli bir fiil. İşte bu ikinci kip işte ne oluyor ikinci kipler? Ya ididir, ya imiştir, ya isedir. İdi ise hikaye diyoruz. İmiş ise sondaki ek rivayet diyoruz. İsi ise şart diyoruz. Tamam mı? Mesela bakalım hocam. Biliyordunuz. Hocam yor var. Bir de idi var. İki tane. Severmiş. Hocam geniş zaman var, miş var.
İlerledi ise hocam D var, S var, D var, D var. Hatta bak diyordu. Diyordu pardon. Yordu. İki tane kip var. Tamam mı arkadaşlar? Şunu ezberleyeceksiniz. Yani bir öğrenciye sorduğum zaman hikaye idi, rivayet imiş, şart ise bunu bileceksiniz. Şimdi hikaye birleşik zaman şu. Fiilin için ikinci kipi idi olacak. Bak bir fiil var hocam. Bir tane kip var. Herhangi bir kip en son idi olacak. İdi. Hikaye demek arkadaşlar idi. Bakalım. Buluşur idi. Okuyor idi. Öğrenmeli idi, gitmeli idi. Öğrense idi, döneydi, istedi idi. Bu kadar. Hocam bir fiilde idi kelimesi ağzından çıkıyorsa, bak bir fiili okuduğun zaman cümleyi i sesi ve idi varsa hocam o hikaye bileşik zamanıdır. Ha şu bakın çok geliyor arkadaşlar. Mesela 7. sınıflarda ne bileyim yazılılarda 12. sınıflarda gelir. Geniş zaman hikayesi şu. Geniş zaman R hikaye idi. Bakalım buluşur idi. Tamam. Şimdiki zaman neydi? Yor. Hikaye neydi? Yor idi. Gerekli kipi neydi? Meli. Meliydi. Saydı. Eydi. İşte görülen geçmiş zaman dıydı yani. Okuduydu. Yaptıydı gibi. Bu kadar yani. Geniş zaman hikayesi neymiş geniş zaman hikayesi? Bir fiile geniş zaman getir. Hemen idi getir. Bu. Tamam mı? Geçtim. Rivayet sonu imişle bitiyor arkadaşlar. Rivayet sonu imişle bitiyor. Tamam mı? Fiil, kip, imiş. Yani görürmüşsün, görür imiş, görür imiş gibi. Tamam mı? Bak bakalım şimdi. Gidiyor imiş. Şimdiki zamanın rivayeti. Görecek imiş. Gelecek zamanın rivayeti. Sulasa imiş. Şart kipinin rivayeti. Kızmışmış. Mişli geçmiş zamanın rivayeti. Vermeliymişiz. Gerekli kipinin rivayeti. Bileymiş, okuyaymış, okuyaymış. İstek kipinin rivayeti. Yani bir rivayet kelimesini duyarsan fiilin sonu idiyle bitecek. Öncesinde herhangi bir kip varsa var. Bana ne? Tamam mı? Şart sonu isiyle bitiyor. Tamam, bakalım işte bak. İlerler ise geniş zamanın şartı. Yapmış isek mişli geçmiş zamanın şartı. Çıkacaksınız gelecek zamanın şartı. Cevapladıysan dili geçmiş zamanın şartı. Bu kadar ya. Emir kipinin kipi yoktur. Bu nedenle emir kipinin hiçbir bileşik çekimi yapılamaz. Emir kipi kipsiz, tipsiz ya. Geçtik arkadaşlar. Anladım hocam. Ek fiil, fiilde ne işe yarıyor? Okudum basit, okuyordum bileşik. Bu kadar yani. Bu arada kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Oo, tamam arkadaşlar bak hızlı mı gidiyorum? Nasıl gidiyorum yani? Tamam. Şimdi not. Bak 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 bak.
Bileşik zamanlı fiiller Türkçe'de herhangi bir haber ya da dilek kipini idi imiş ise getirerek oluşturulan fiiller. Evet, bileşik zamanlı fiilde idi var, imiş var, ise var. Bildirme eki olandır. Ek fiil ise bileşik zamanlı fiil yapmaz. Gençler, KPSS öğrencilerine sesleniyorum. KPSS'de geldi. Arkadaşlar Türkçemizde bildirme eki deyince aklınıza dir gelsin. Ne bileyim yani dir, bu ayrıntıyı kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bildirme eki dır. Okuyordur, gelecektir, iyidir, hoştur, tatlıdır diyenler de var. Yani bir fiilde dır varsa gelmiştir, bahsedilmiştir, toplantı bitmiştir. Bunlar bileşik zamanlı kabul edilmiyor. Not al bak, şunu not al. Vallahi bak yamulursun yani. Bak şunu not alın. Okuyordu bileşik zamanlı. Okuyordu. Neden? Okuyor idi. Okuyordur. Bileşik zamanı değil. Bil, not al bak. Not al. Tamam mı? Heh. Ek eylem alan eylemi basit zamanlı eylemlerden ayırt etmenin pratik yolu kip ekini idimiş ise biçiminde kullanmalı bak. Arkadaşlar bunu az çok bahsettim. Şimdi en çok yanlış yapılan şey şu. Çıkardı, çıkardı, sarardı, giderdi gibi kelime. Ardı, erdi. Bak yazıyorum hocam. Ardı, erdi bir fiilde varsa ayva yersin bak. Şuna bakacaksın. Bak mesela yordu da sıkıntı yok. Koşuyordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Ama ardı erdi de oradaki ar acaba zaman eki mi, yapım eki mi? Yapım eki ise basit, zaman eki ise bileşik. Buradan şuna iki türlü anlayabiliriz. Bakın. Eşyalarını dışarıya çıkardı. Sizce buradaki ar eki yapım eki mi yoksa bir kip eki mi? Çıkardı yüklemindeki kip eki idi şeklinde kullanılmadığı için bu sözcükte ek fiil yok. Yani şunu demek istiyorum. Bir, önce birinci mantığı anlatayım. Eşyalarını dışarıya çıkardı, her akşam dışarı çıkardı. Sizce hangisine iyi sesi geliyor? Eşyalarını dışarıya çıkar idi. Olmuyor. Çok saçma. Her akşam dışarı çıkar idi. Bak aşağıya oluyor. İşte iyi sesi gelene biz bileşik zamanı diyoruz. Mesela paketleri hep o sarardı. Paketler hep o sarar idi oluyor. Bileşik zamanlı. Yüzü birden sarar idi olmuyor, basit zamanlı. Bu bir. İkincisi de şuna bakacaksın. Hocam eşyalarını dışarıya çıkarmak, buradaki ar eki yapım ekidir. Yapım eki. Ondan dolayı buradaki d bir tane kip var. Ama aşağıda her akşam dışarı çıkar. Buradaki ar zaten kip eki. D'da kip iki tane kip bileşik zamanlı. Ek fiil oluyor. Bu yani. Paketleri hep o sarar. Sürekli, her zaman, genellikle. Buradaki ar eki kip eki, d zaten kip, iki kip ne oluyor? Bu ek fiil kullanılmıştır. Yani bileşik zaman. Ama yüzü birden sararmak, sarıdan sararmak. Buradaki ar eki yapım eki olduğundan sadece bir tane kip var. Basit zaman oluyor ve ek fiil olmuyor.
Tamam mı? Anladın mı arkadaşlar? Çok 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 önemli. Şimdi ek fiilin birinci görevi bu arkadaşlar. Fiili bileşik zamanlı yap. Tamam mı? Anlattım bak. Her şeyi anlattım. En zor soru tipini. Nerede hata yaparsın? Nerede gıcık soru tipi var? Tamam. Bunları anlattım. Şimdi isimleri yüklem yapma şu. Gençler, fizik dersinden yüz alan tek kişi Ahmet idi. Onun tek isteği mutluluk idi. Bu kavgayı yine başlatan sensin. Yorgun gibiydin. Oldukça başarılı bir kadındı. Kalem ucu. Şunu demek istiyorum. Bir cümle düşünün. Bir cümlenin yüklemi neredeyse, o yüklem nerede olursa olsun, yüklem isimse ek fiil getirmek zorundayız. Mecburuz yani. Ya düşmüştür ya da vardır. Ondan dolayı bak bunları şundan dolayı verdim. Hocam bu cümlelerin yüklemleri hep isim. Ahmet'te, mutluluktu. Hepsinde ek fiil var. İdi, idi, sın, idi, idi, idi. Biraz evvelki idi fiili bileşik zamanlı yapıyordu. Okuyor idi. Bu ise yorgundu, soğuktu, sıcaktı, güzel kitaptı, akşamdı, sabahtı. Tamam mı? Ondan dolayı ek fiilin şu dört çekimini bileceksin. Güzel idi, güzel imiş, güzelse bir de geniş zaman. Bu geniş zaman zor işte. Geniş zaman burada. Şimdi ek fiilin dile geçmiş zaman çok kolay. Yani yüklem isim, hasta idim. Film çok hareketliydi. Oyuncular iyiydi. Buraların şanslı ağası bendim. Şanslı ağası bendim. Ne yapmış hocam burada? Hocam bu cümlenin yüklemi isim ek fiil var. Adem Hoca iyi dinleyin. Bir cümlenin yüklemi isimse ek fiil olmak zorundadır. Tamam mı? Bu. Mesela imiş de öyle. Yani yorgun imiş, pahalıymış, göreymiş. Ha öğretmen idi, öğretmenmiş. Bu da ek fiilin mişli geçmiş zaman hali. Şartta SSA. Gençler SSA çok yüklemde olmaz. Bak hep ortalarda oluyor. Dikkat edin. Yatağın dağınıksa, yalnız isen, çaresiz isen, açsanız, açsanız. Yani isme gelen SSA arkadaşlar ek fiildir. Genelde cümlenin ortasında olur ki sınavlarda çok gelmiyor. Şimdi abo şu yıldız işaretini koydum. Gençler ek fiilin geniş zamanını biz hep dır olarak biliriz. Ama bu üçüncü tekil bak. Ek fiilin geniş zamanı deyince aklımıza üçüncüsü dır gelir. Hep bunu kullanırız ama diğerleri geldi mi sıkıntı bak. Mesela Ben çok iyi bir öğretmenim. Yüklem hangisi öğretmenim? İşte öğretmenimdeki im. Sen iyi bir öğretmensin. O iyi öğretmendir. Biz iyi öğretmeniz. Siz iyi öğretmensiniz. Onlar iyi öğretmendirlerlerdir gibi fark etmez. Hocam işte ek fiil bu. Geniş zaman. Dır eki. Tamam mı? Dır eki. Bazı kaynaklar diyor ki bak onu anlatayım size. Yani kafanız karışmasın. Aslında ek fiilin geniş zaman eki dırdır. Diğerleri yok. Hepsine dır geliyor. Aslında mantıklı bak. Hastayımdır değil mi? Ben iyiyim. De deriz ben iyiyimdir. Ben mutluyumdur. Tamam yani. Aslında hepsinde ne var? Dır var. Anladınız mı? Bazı bilim adamları diyor ki ek fiilin geniş zaman eki dırdır. Çünkü hepsinde dır var aslında. Hastayım, hastasın, hastadır. Bak burada kesin var da. Hastayız, hastasınız, hastadırlar. Aslında hepsinde var diyor. Ondan dolayı arkadaşlar ek fiilin geniş zamana dikkat ediyoruz. Şimdi devam edelim. Bak bak. Birkaç gündür çok hasta. Bak sınavda şu çıksa. Bu cümlede ek fiil vardır dese bakın çoğunuz yanlış dersiniz. Burada ek fiil yok. Öğrenci ek fiili bilmiyor. Bilenler de sadece idi biliyor. Bak birkaç gündür çok hastayım. Bu cümlenin yüklemi hangisi? Hastayım ya da çok hastayım. İsimse ek fiil nerede? Hastayım. Bu işte. Ya da hocam bazı adamlara göre hastayımdır işte. Dır. Fark etmez. Tamam mı? Buraya park etmek yasaktır. İzmirlisiniz, hızlısınız, sahiptir. Daha başarılı bir takımız. Ben bugün mutluyum. Ek fiil var. Siz çok gıcıksınız. Ek fiil var. Bu maçı almak zorundayız. Ek fiil var. Yüklem isimse ek fiil vardır. Daha ne diyeyim? Not. Dedim ya dersin başında dır ekini biz genelde düşürürüz ve kullanmayız. Aradığınız şey çekmecenin gözündedir. Çıkmış soru. Yükünden dalları eğilmiş elma ağaçlı bir başka güzelliği bu bahçeli. Bak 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 devrik yapmış. Aman bak görüyor musun? Yükünden dalları eğilmiş elma ağaçları bu bahçelerin bir başka güzelliğidir. Adil de senin kadar anlayışlı birisidir. Hoca çok iyidir. Burası bizim eve yakındır. Ek fiilin dırı genelde düşer. Tamam mı? En zor kısmı. Gençlere bak, bunu anlamazsanız dil bilgisiniz eksik olur. Bak ben size söyleyeyim. Lütfen şuraya iyi bakın.
İm eki kaç farklı görevde kullanılmıştır soru tipi zordur. En zor soru tipi yani. İm eki. Bak. Yaklaşık 23 yıllık öğretmenim. Önce yükleme saldır. Bak hepsinde im var. Gördünüz mü bak. Hepsi de birbirinden farklı. Hocam diyeceksiniz. Yaklaşık 23 yıllık öğretmenim de bu im eki aslında yüklemde. Kelimeyi yüklem yapmış. Ne dedi Adem Hoca? Bir cümlenin yüklemi isimse ek fiil vardır. Tamam mı? İsimse bak. Dikkat edin, tek isim bu ha, yüklem isim olan. Yaklaşık 23 yıllık öğretmenim. İşte buradaki M ek fiildir. Öğretmenim çok. Burada ek fiildir. Benim öğretmenim olduğundan iyilik. Soruyu yine bildim. Ne anlattım 17. ünitede? Şahıs eki. Fiildeki şahsı gönderiyor. Benim evim. Anlattım bunu uzun uzun. Tamlayan eki. Eski yazılı bilim okumalısınız. Bilmekten bilim yapım eki. Ya en zoru ek fiildir. Yani sorsam ek fiilde tökezlersiniz. Tamam mı yani? Ben bir doktorum. Ek fiil. Doktorum gıcıktır. İyilik. Bugün yine doydum. Şahıs eki. Arabanın dolum işi var. Yapım eki. Tamam bak. Kafadan. Bu çok zor soru tipidir. Tamam. Yeter mi? Bunu. Neyse geçiyorum bunu. Arkadaşlar uyarı. Ek fiilin geniş zaman eki dır. Çıkmış sorularla bildirim eki de kabul edilir. Cümleye kesinlik ihtimal çağır. Bak Adem Hoca var ya, o kadar böyle şey ki anlattığım şeyi bir daha buraya koydum yani. Çünkü önemli bak. Çıkmış soru. Toplantı bitmiştir. Gidebilirsiniz. Dır eki bu Amasya elmasıdır. Ek fiil ama bildirim eki de diyorlar. Yani bazı şeyler ve biz de kafamız almıyor. Tamam mı? Aldığım hediye yüzüktür. Yani Melih şimdi tatil yapıyordur. Melih şimdi tatil yapıyordur. Toplantı bitmiştir, gidebilirsiniz. Bir yağmurdur başladı. 2 gündür çalışıyor. Bak bir yağmurdur. Yüklemleştirmişler dışı kullanılan da var bu eki. Bak gördünüz mü arkadaşlar? KPSS'de çıktı. Hepsi yükleme gelmiş değil mi? Elmasıdır, yüzüktür, yapıyordu, bitmiştir. Ama burada bir yağmurdur başladı. 2 gündür çalışıyorumdaki dır eki, ek fiil ya da bildirim eki yüklemleştirme işlevi dışında kullanımı da var bu ekin demiş KPSS'de. Tamam, bu kadar. Geçtik. Ek fiilin olumsuzu değil de oluyor. Adem Hoca iyidir, iyi değildir. Hava sıcaktır, sıcak değildir. Ücretsizmiş, ücretsiz değilmiş. Değil ile yapılıyor. Ek fiilin soru şekli de öğrenci miydin? Sonbahar mıydı falan falan.
Abo, ek fiili bitirmişim. Anlatmadığım şey var mı bakıyorum şöyle. Bazen böyle sayfalar attım oluyor. Hayır. Hepsini anlatmışım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle. Arkadaşlar ek fiil konusu nasıl? Kolay ama zorlaştırılabilir. Yani aşağıdaki cümlelerden hangisinde ek fiil vardır? Ek fiil yoktur. Ek fiilin farklı görevinde kullanılmıştır. Hepsini uygulamalarda çözeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitabımız harika. Kitabımızda yok yok. Adem Hoca her şeyi düşünmüş. Her şeyi yazmış, çizmiş sizler için. Bir de Adem Hoca'yı dinledi mi dil bilgisini kökten hallediyoruz. Sıfırdan zirveye çıkıyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Yine videolarımıza, kampımıza aşk ile devam edeceğiz.